İyi ki öğretmenim. Yıl 1992. Ankara. Kalecik. Eskiköy. Köyde eski bir ilkokul. Eskiköy İlkokulu. Asker öğretmenim. Her gün ilçeden gelip giderim. Bir sınıf, bir müdür odası, hepsi bu. Bir de lojman namına yapılmış beton çatılı, kimsenin durmadığı, bitişiğindeki iki göz odalı bir yer. İçimi donduracak kadar soğuk bir yer. Asker öğretmenim ya, geçiciyim. Sözde şafak saymaktayım. Her sabah asfalttan köye kadar 3 kilometre toprak yol adımlamaktayım. Bir elimde bont, ucuz bir bont çanta, diğerinde uzunca bir sopa köyün köpeklerine karşı tedbir niyetine. Her sabah Kalecik ilçesinden Ankara'ya memur taşıyan otobüsle gelirim, köy yol ayrımında inerim. Önce sopamı gizlediğim çalılıktan alır, köyün yokuşunda ağır ağır ilerlerim. Arada bir türkü tuttururum. Yaylalar, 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 yaylalar. <laughs> Takım komutanı çok söyletmişti. Kafamı sallar, gülerim kendi kendime. Bu yollarda, bu yıllarda bitecek bir gün diye. Kah hüzünlenirim, ömrüm yollarda tükeniyor diye. İnce bir sızı yayılır eski köyün toprak yolundan bütün bedenime. Hep tedirginim çıkarken köye. Köylünün biri kış vakti kurtların yola indiğini söylemişti de. Karda yürüdüm, yağmurda yürüdüm. Yüksek gerilim hattından geçerken elimdeki şemsiyenin titrediğini korkuyla gördüm. Bir köpeğin saldırısına uğradım. Elimdeki sopanın anlamsızlığını kavradım. Köylüler olmasaydı bir şey yapamazdım. Yolda öldürülmüş serçeler gördüm. Başları kopartılıp atılmış. Onları kutsal bir tören duygusu içinde toprağa gömdüm. Beşi bir yerde gibiydi öğrencilerim. Okulun hem hizmetlisi, hem müdürü, hem de öğretmeniydim. Tekmili birden yani. Gerçi sayısı azdı öğrencilerimin. Ama aynı anda 5 ayrı sınıf aynı mekanda ne içimde yankısını buluyordu ne de dışımda.
Günler adeta öğretmencilik oynayan heyecanlı çocuk fotoğraflarını sabitler gibiydi. Söylenecek çok şey vardı belki ama her filmin final sahnesi gibi benim de bir final sahnem var ki hala titrerim, hala ürperirim. Aslı ve Mehmet adlı iki kardeşin hayatlarını çok mutlu yaşaması gerektiği çağda dünyaları yıkıldı başlarına. Öyle acı bir haber duydular ki benden, kalbim çıkmak istedi bu bedenden. Ablanın hıçkırıklarıyla yanaklarından dökülen kristal gözyaşları yere düşmeden daha milyarlarca zerreciğe bölünüp müdür odasının duvarlarına yapışmıştı. Öyle güçsüz, öyle kırık, öyle çaresizdim ki. Oysa ben de yaşamıştım baba kaybetmenin insanı nasıl bir boşluğa sürüklediğini. Ama bu farklıydı yine de. Kara bir haberi vermek, kalbe saplanan kör bir bıçak acısı veriyordu nedense. Bir perşembe sabahıydı. Yine toprak yoldan köye çıktım. Yine sobayı yakmış, zili çalmış, yine 24 kişilik mevcudumla and içmiştik.
Arkadaşlar. Sağ ol. Türk'üm. Türk'üm. Doğruyum. Doğruyum. Çalışkanım. Çalışkanım. İlkem. İlkem. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu. Yurdumu. Milletimi. Milletimi. Özümden çok sevmektir. Özümden çok sevmektir. Ülkem. Ülkem. Yükselmek. Yükselmek. İleri gitmektir. İleri gitmektir. Ey büyük Atatürk. Ey büyük Atatürk. Açtığın yolda. Açtığın yolda. Gösterdiğin hedefe. Gösterdiğin hedefe. Durmadan yürüdüğüme.
Yine çocuklar dünyanın en saf ve en neşeli kahkahalarını atmıştı. Her perşembe Kalecik'te pazar kurulurdu. Traktöre binen anneler, babalar, dedeler, nineler çocuklarından onca sipariş alarak pazara giderdi. Mehmet ve Aslı kardeşler de babalarını pazara yollamıştı. Mehmet 7, Aslı 11 yaşındaydı. Mehmet heyecanla masama gelip, "Öğretmenim, öğretmenim, babam bugün bana araba alacak. Pazara gitti babam, bugün bana araba alacak." Resim dersinde babasından istediği arabasının resmini bile yaptı. "Öğretmenim, işte böyle bir araba. Öğretmenim, senin araban var mı?"
Yok Mehmet, benim arabam yok. Benim arabama binersin, seni Ankara'ya götürürüm <laughs> derken gözlerinde özgür bir güvercin adeta gökyüzüne kanat çırpıyordu. Heyecanlı bir esinti dolaşmaya başladı sınıfta. Mehmet'in resmindeki arabadayız ya, beni götürüyor ya Ankara'ya, efektler yapıyor resmine, gırr gırr diye çalıştırıyor motoru. O esnada sınıfın kapısı çalınıyor. Birden herkes susuyor. Mehmet'in göz bebeklerinden uçan kuş bir dala tünüyor. Araba olduğu yerde kayboluyor. Resim adeta masamın üzerine akıyor. Kimseden çıt çıkmıyor. Hayırdır deyip köylünün yanına yöneliyorum. Minik gözlerin hepsi bana yöneliyor. Rasim amca diyenler oluyor. Köylü kapıda duruyor. Dala tünemiş kuş bedenini duvardan duvara vuruyor. Bir terslik var. Hoca, Aslı ile Mehmet'i eve gönderir misin? Ve ekliyor. Babaları köye dönerken trafik kazasında vefat etti. Tamam diyorum, siz gidin. Anlamsızca tunç zili dolaptan alıyorum, çalmaya başlıyorum. Çocuklar bahçeye çıkın diyorum. Her şey donmuş da sonrasında buz buz olmuşçasına. Sessiz bir çığlık sağır ediyor kulaklarımı. Herkes ayakta kapıya yöneliyor. Aslı'yla göz göze geliyorum. Aslı kardeşini Mehmet müdür odasına al gel demek istiyorum. Aslı kardeşini de al demek istiyorum. Müdür odasına gel demek istiyorum ama Aslı çıkıyor dilimden sadece. O da yarım yamalak. Aslı büyük kız, tuhaf bir şaşkınlık geçiriyor. Kafası karışık, gözleri kuşkulu, tedirginlik içinde bana bakıyor. Müdür odasının içindeki tahta sıraya oturuyor. Mehmet yanına ilişiyor. Titreyen sesimle sözlerime başlıyorum. Herkesin içinde bir can kuşu vardır, bilir misin Aslı? Kimi neşe içinde şarkı söyler, kimi kanat çırpar, kimi dans eder, bizimle birlikte yaşayıp gider. Bir gün gelir can kuşu sahibini terk eder, bir daha dönmemek üzere geri sahibini cennette bekler. Baban, baban diyorum, Aslı hıçkırarak ağlamaya başlıyor. Mehmet yeni doğmuş kedi yavrusu gibi merhametle ablasına sokuluyor. Gözleri büyüyor, Aslı'ya bakıyor, sesi çatallaşıyor. Aba niye ağlıyorsun? Aba ağlama. Aba ağlıyor Mehmet. Aba ağlıyor. Yüreklerde depremler oluyor. İçime tarifsiz acılar doluyor. Aslı kızım eve gitmeniz gerekiyor diyorum. Aslı duydu mu duymadı mı bilemiyorum. Hıçkırıklarla ayağa kalkıyor.
Bir eliyle akan burnunu silerken diğer eliyle de Mehmet elinden tutup çekiştirerek müdür odasında külçe gibi ağır gölgelerini bırakarak odadan çıkıyorlar. O esnada bir öğrenciye zorlukla arkadaşlarına söyle herkes evine gitsin diyorum. Herkes evine gidiyor. Aslı ve Mehmet gibi. Herkes evine koşarcasına gidiyor. Pazardan dönen babalarının yanına. Herkes evine gidiyor. Rutin konuşmalar, gözyaşları, taziyeler ve içimde taptaze acılı sözler yankılanıp duruyor bir teviye. Aba niye ağlıyorsun? İşte böyle yıllar sonra hala öğretmenim. Anılar defterine notlar düşmekteyim. Her şeye rağmen hayatı bu kadar sahici, bu kadar duygusal yaşattığı için iyi ki öğretmenim diyorum.